3. SINIF TÜRKÇE DERS KİTABI SAYFA 142 metnimiz Doktor Demir ve Çinko. Sevgili Doktor Demir, nasılsınız? Size bir sorum olacak. Spor yapmaya yeni başladım. Bir an önce büyümek istiyorum. Çok uzun saatler, çok fazla spor yaptım. Atladım, zıpladım, eğildim, kalktım. Sanırım bu büyüme hayalimi biraz abarttım. Çok spor yapmanın sonucunda ayak bileğimi incittim. 2 hafta ayağımın üzerine basmamam gerekiyormuş. Eskiden evde de buna benzer sorunlar yaşamıştım. Dikkat etmeden hareket ettiğim için birçok defa kolumu veya bacağımı incittim. Sakatlanınca spor yapamıyorum. Spor yapamayınca büyümem yavaşlar mı diye de korkuyorum. Sizce de çok spor yaparsam çabuk büyür müyüm? Spor yaparken nelere dikkat etmeliyim? Cevabınızı merakla bekliyorum. Tarık. Sayfa 143. Sevgili Tarık, hatırımızı sormuşsun. Teşekkür ederim. Çinko ve ben çok iyiyiz. Ayağın için çok üzüldüm. Umarım çabucak iyileşirsin. Şunu bilmelisin ki çabuk büyümek için çok spor yapmak değil, bilinçli spor yapmak lazım. Her hareket spor değildir. Isınma hareketleri yapmadan ağır hareketler yapmak kemik ve kaslara zarar verir. Spor yapmaya hafif bir yürüyüşle başlamalısın. Yaralanmaları önlemek için ayak sağlığına uygun, kaymayan bir spor ayakkabı giymelisin. Havaya ve spor yapacağın yere uygun bir kıyafet seçmelisin. Bunların yanında spor sırasında doğru nefes almalısın. Yemekten hemen sonra veya açken spor yapmamalısın. Egzersiz yaparken su içmeyi de ihmal etmemelisin. Doğru hareket sadece spor yaparken değil, evde ve sokakta da önemlidir. Mesela yüksek yerden atlamak doğru değildir. Aynı şekilde ağır eşyaları kaldırmak da sakıncalıdır. Bir de yerden bir şey alırken dizlerini büküp çömelerek almak, eşyayı vücuduna yakın tutarak kaldırmak daha sağlıklıdır. Vücudumuz bize hayat boyu lazım. Ona her zaman iyi bakmalıyız. Tarıkçığım, Doktor Demir. Sayfa 144. Kelimelerin anlamlarını eşleştirelim. Hatır, durum, keyif, hal. Nefes, akciğerlere çekilen, akciğerlerden atılan hava. Hayal, zihinde tasarlanan, canlandırılan ve gerçekleşmesi özlenen şey. Abartmak, bir iş, bir davranış ve benzerinde gereğinden fazlasına kaçmak, aşırıya kaçmak. Bilek, elle kolun, ayakla bacağın birleştiği bölüm.
Ve en son büyümek, eskisinden büyük duruma gelmek. B bölümü buradaki kelimenin eş anlamlarını yazalım. Yaşam, hayat, problem, sorun, yeni, güncel, kez, defa, yanıt, cevap, eş, benzer, hızlı, çabuk, evvel, önce. C. Aşağıya metinde geçen kelimelerden üçünü seçerek anlamına uygun yazalım. Spor, her gün spor yapanlar sağlıklı olur. Soru, öğretmenimiz sorunun doğru cevabını verdi. Ayakkabı, bayramda yine ayakkabılarımı giyeceğim. Sayfa 145. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplandıralım. Tarık neden spor yapıyor? Tarık bir an önce büyümek için spor yapıyor. 2. Tarık neyin sonucunda ayak bileğini incitti? Tarık çok spor yapmanın sonucunda ayak bileğini incitti. 3. Doktor Demir Tarık'a bilinçli spor yapması konusunda neler söyledi? Spor yapmaya hafif bir yürüyüşle başlamasını, yaralanmaları önlemek için ayak sağlığına uygun kaymayan bir spor ayakkabı giymesini, havaya ve spor yapacağı yere uygun bir kıyafet seçmesi gerektiğini söyledi. Üçüncü etkinlik, metnin konusunu yazalım. Sağlıklı spor yapmak için dikkat edilmesi gerekenler olabilir. Dördüncü etkinlik, spor yapma ile büyüme arasındaki ilişki konusunda yaptığımız araştırma hakkında düşüncelerimizi yazalım. Spor yapmak büyüme ve gelişmeyi olumlu yönde etkiler. Düzenli egzersiz, büyüme hormonun salgılanmasını artırarak kemik ve kaslarının güçlenmesini sağlar. Kemiklerin zayıflanmasını engeller ve onları güçlendirir. Metinde spor yapmanın daha bazı kurallar olduğu anlatılıyor. Buradaki sorumuz arkadaşlar ve bilinçli spor yapmak için dikkat edilmesi gerekenler anlatılıyor. Sayfa 146. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konulur. Evet, örnek cümleler arkadaşlar. Kitabımızda birçok metin türü var. İki nokta üst üste şiir, virgül, fıkra, virgül, hikaye iki noktadan bahsetmiş. Burada yetişen meyveler iki nokta üst üste ceviz, kestane ve hünnaptır. Kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna, evet açıklama cümlenin sonuna yine iki nokta konulur. O an aklıma gelen tek şey suydu. Metinlerdeki karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra, burada Ezgi'nin konuştuğunu, Ömer'in konuştuğunu, Ali'nin, Mehmet'in konuştuğunu belirtmek için iki nokta kullanılır. Sayfa 147 6. etkinlik noktalama işaretleri. Küçük kız annesine sormuş, iki nokta üst üste konuşma çizgisi. Anneciğim, kardeşim neden sürekli uyuyor? Soru işareti. Annesi iki nokta üst üste konuşma çizgisi. O henüz çok küçük ve bebekler uykularında büyürler yavrucuğum. Nokta. Küçük kız iki nokta üst üste konuşma çizgisi. Ben de mi uyuduğum zaman büyüyorum? Soru işareti. Annesi iki nokta üst üste konuşma çizgisi elbette. Nokta. Küçük kız şaşırmış iki nokta üst üste.
Konuşma çizgisi ama ben daha az uyuyorum. Nokta, annesi iki nokta üst üste. Büyüdükçe uyku ihtiyacımız azalır virgül daha az uyuruz nokta. 7. etkinlik. Buradaki gruptaki ilk kelimenin eş anlamlısını bulalım. Barış kelimesinin eş anlamlısı pembe olan sulh, zıt anlamlısı savaş. Cimrinin eş anlamlısı pinti, zıttı cömert. İhtiyarın eş anlamlısı yaşlı, zıttı genç. Kolayın eş anlamlısı basit, zıttı zor. Cevabın eş anlamlısı yanıt, zıttı soru. Eksiğin eş anlamlısı noksan, zıttı tam. Neşenin eş anlamlısı sevinç, zıttı üzüntü. Islahın eş anlamlısı yaş, zıttı kuru. Sayfa 148. Aşağıdaki şiiri okuyup özenli ve okunaklı bir şekilde buraya aynısını yazalım. Buradaki şiirle ilgili yapılan açıklamalara uygun ifadeleri noktalı yerle yazalım. Şiirin başlığı oyun, spor ve sağlıktır. Şiir iki dörtlükten oluşmaktadır. Dörtlüklerdeki hece sayıları farklıdır. Şiir toplam 8 dizeden oluşmaktadır. Şairin adı Öznur Toper'dir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.